Herkese tekrar merhaba. Üçüncü videomuzu çekiyoruz. Gerçi bundan sonra 3, 4, 2, 1 demeyeceğim. Videolarımıza devam ediyoruz. Bugün yine ip kullanarak terabant. Aslında ipe de çok ihtiyacımız yok ama hani amaç biraz olayı renklendirmek. İpimi seriyorum güzelce. İpin sağ tarafına geçtim. Anneler, babalar hatırlıyor musunuz? Eskiden ilkokulda kızlarımız ip oyunu oynardı. Erkekler seksek oynardı. Bunun ikisini birleştirdiğimizi düşünün. İpin şu an ben solundayım. Kendim için söylüyorum. Soldayım. Size göre sağda. Bakalım kontrol edelim. Evet. Her defasında bir ayağım yere değecek şekilde hareket ediyorum. İki ayağım aynı anda yere değmemesine gayret gösteriyorum. Ne yapıyorum? Bekledim. Başlıyorum. Her defasında bir ayağım yere değecek. Ve buna kollarımı eklediğimde sanki koşuyor gibi bir sağda bir solda. Bir sağda bir solda. Umarım doğru yapıyorumdur. Bu hareketimizde ısınmamızı yapıyoruz. İpimizi kaldırdık. Bir önceki videoda hatırlıyor musunuz? Bir beşik hareketi demiştik. Öne geriye salım yapmıştık değil mi? İpimizi şöyle koyalım. Beşik hareketi yapmıştık. Hatırladık değil mi hepimiz? Çok basit gibi görünüyor ama değil. Çünkü ileride bize geriye takla ve öne takla da mutlaka lazım olacak. Ne yapıyoruz? Dizlerimi yakaladım. Kontrol yaptım. Geriye doğru hop hop yaylandım. Şimdi bunu yaparken elleri bırak, kulak arkasında. Hop, kulak yanında, pardon. Kulak yanında. Kolumla da kendimi itmeye başlayıp hızlanıp kalkmaya çalışıyorum. Bu hareketimizi mutlaka deneyelim. Kalkarken ellerimizi kullanmıyoruz. Mutlaka ellerimizi, avuç içlerimizi yere gelecek şekilde kulağımızın yanına koyarak bu hareketimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer harekete. Bu biraz daha eğlenceli. Burada bir kişiden yardım isteyeceğiz. Ama yardım almadan önce ben yine yerimi bir kontrol edeyim. Evet, gayet güzel. Şınav pozisyonu alıyoruz. Hepimiz biliyorsunuz. Şınav pozisyonumu aldım. Bekliyorum. Gayet yumuşak bir şekilde sağ elimi hop dönüşümü yaptım ve kalktım. Sol elimi hop yaptım ve kalktım. Şimdi diyeceksiniz ikinci kişi ne yapacak? Hemen Emir gel. Ben yine pozisyonumu alıyorum. Hani biraz daha eğlenceli. Ben dönüşümü yaparken yerdeyken Emir oğlum benim üzerimden atlayacak. Ne yapıyoruz? Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, hop.
Kalktık. Hazır. 1, 2, hop. 1, 2, hop. 1, 2, hop. 1, 2, hop. Evet. Bu çalışmayı da böyle yapabiliriz. Amaç biraz daha eğlenmek, biraz daha vücudumuzu kullanabilmek, vücut koordinasyonumuzu sağlamak. Bu hareketi yapmamız, yani bu bir temel hareket. İleride buna yönelik farklı çalışmalar da yapacağız. Yorucu. Deneyin mutlaka, güzel. Evet, şimdilik ikinci dersimiz de bitti. Ama ben bu tür kısa kısa videoları elimden geldiği kadar daha çok çekeceğim. Ve bunları birleştirdiğimizde inşallah güzel bir çalışma ortaya çıkmış olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.